üç, iki, bir, yirmi tane.
üç, iki, bir ve... Uf, çok tatlı.
Ay çok tatlı. Ay.
Ya!
Bak yakıştı mı hiç?
Bakalım buna ne veriyorlar?
Benim yerine.
Hey, Makarena. Hey!
Aman tanrım.
Ay, göbek deliği var. İşte.
Aa.
Olmaz. Ya bak.
Eşofmanı takıldı.
Aa.
P K X'de değil. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X'de yepyeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni kpop güncellemesi geldi. Ayrıca bir sürü pet yumurtaları geldi. Yeni petlerin hepsini alacağız. Bir sürü yumurta açacağız ve mutasyon uğratacağız arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Sence?
Ne?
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 Ne? Ne Özgü?
Kpop güncellemesi geldi.
Aa, valla.
Yok şaka.
Hadi ya.
Hmm.
Tüh be, herkes de olmuyor.
Ya niye gelelim ki buraya kpop güncellemesi için?
Ya gerçekten of.
Git evine git hadi ya.
Doğru ya, ben evime gidiyorum Özgü, o zaman tamam.
Ben de gidiyorum. Geri zekalı ya. Geldi, çekiyoruz işte. Evet, bakalım neler gelmiş.
Aa, yeni petler.
Aa, evet.
Vay. En güzeli kurbağa sence?
Bence de kurbağa.
Değil mi?
Evet.
Bunlar var ya, hepsi bir K-pop şeyini temsil ediyormuş B T S'ten.
B T S.
Öyleymiş Özgü, evet.
Kim kurbağa?
Bilmem.
<laughs>
Bir kurbağa. Öyleymiş Özgü.
Kim hamster?
Bilmiyorum ki.
Rakun hangisi?
Ben B T S tanımıyorum ki. Arkadaşlar yorumlarda tanıtır mısınız? Blackpink tanıyorum ama B T S tanımıyorum. Hadi alalım.
Neyse alalım o zaman.
Vay, bu kaç tane?
Ay yirmi tane.
Uf, yirmi tane aldık.
Oo, bu ne kadar?
on tane daha.
on tane, otuz tane oldu.
Vay, otuz.
Çok iyi.
Ve bu kaç tane?
beş.
beş oldu diyecektim sana, kırk.
üç taneymiş. otuz beş.
Ha.
<laughs> Kawaii paketi.
otuz üç. Vay, şunu almak gidelim.
Aman. Aman.
Aa, bu ne?
Kesin çok güzel dans ediyor. Ya bunu ne?
Ama içinde şey var. Belki alamayız.
Ay çok güzel. Aa saça bak.
Aa, çok güzel.
Ay üste bak.
Ay, muhteşem.
Ay eteğe bak.
Ay, tam benim eteğim.
Ah, ayakkabı. Çok tatlı ya.
Çok güzel.
Gerçekten.
Hadi al.
E
E? E? Tuş yok. Allah Allah.
başlamasına falan mı?
Almamızı istemiyorlar herhalde. Tek tek alacağım. Tamam bu. İlk bunu alalım.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Aa, bir dakika. Admin? Ne demek oluyor bu?
Başlamasına Başlamasına elli yedi dakika mı?
Ve, ve bir dakika. Ne demek elli yedi dakika? üç saat önce geldi bu güncelleme. E alamıyoruz biz bunu.
<laughs>
Arkadaşlar siz alabiliyorsunuz mu?
Alabiliyoruz.
Tuş yok, tuş alma tuşu yok. Aa, da, dans al, dans al bari. Bir şey alalım bari.
Dans alalım arkadaşlar.
Allah belanızı <laughs> vermesin ya.
Ay.
Eee? Bitti. Neyse şu pet yumurtalarını bir alalım.
Tamam.
Sonra buna tekrar dönüp alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar pet yumurtalarını açacağız.
Hay bakalım hangisi yeniydi?
Ay bu çok tatlı.
Ay çok değişik.
Evet.
Vay bir bakalım dur.
Açalım. Sence rakun?
Kurbağa, kurbağa, kurbağa.
Rakun. Rakun.
Hamster çıktı. Ne, ne alaka ya?
Ne alaka ya?
Allah Allah. Hadi bir daha. Arkadaşlar sizce ne çıkacak? Siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Bak bu ikinci yumurta.
Evet.
otuz üç tane var. otuz üç tanesini de açarız değil mi?
Evet.
Yetiyor elmas. Açarız. Sence ne?
Kurbağa.
Ya ben kurbağa diyorum.
Kurbağa.
Kurbağa. Ben dedim Özgü, benim şansım bu. Ay bu ne kadar.
<laughs> Evet ya.
Ne sence?
Rakun.
Öbürü neydi? Hamster, rakun, kurbağa değil mi?
Bundan da rakun.
Hamster, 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 hamster.
Rakun. Rakun.
Ama sen ya olasılıkları tahmin ederek tahmin ediyorsun Özgü.
Bunun gözleri siyah. Aman tanrım.
Aa, gıpgri.
Ne kadar...
Gıpgri pet.
Bence Vesile'nin akrabası bu.
Vesileden sonraki gıpgri tek pet.
Aman tanrım.
Vay. Güzel, bu hırsıza benziyor. Hırsızı andırıyor. Ben, ben direkt hırsızı şey yaptım, düşündüm.
Evet ya.
Sizce arkadaşlar kimi andırıyor? Yorumlara yazın. Evet, kurbağa.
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 Kurbağa. Ay, kurbağayı binek yapacağız.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ne kadar sevimsiz bir şey.
Ama bir şey diyeyim mi? Keşke bu kurbağa böyle ayaklarının üstünde zıp zıp zıplasaydı.
Ay çok tatlı değil mi?
Bu iki ayaklı oluyor ama.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar gülen bir pet görüyorum.
Çok mutlu. Ne altına mutluysa o kadar <laughs> bak var.
Bok var.
Bunlar ne çıkacak?
Evet. Kurbağa.
Ya Özgü ben kurbağa diyorum. Of!
<laughs>
Kurbağayı ben diyorum. Ben diyeceğim. Sonra kurbağa çıkacak. Ben diyeceğim ki ne kadar şanslıyım. Aman tanrım Evren sana teşekkür ederim diyeceğim. Sen diyeceksin ki aman tanrım ben ne kadar şanslıyım. Öf lanet olsun.
Hamster.
Rakun. Rakun çıkacak.
Hamster.
Rakun. Rakun. Özgü sen bana şansını mı aldın? Ne yaptın ya?
Ben aldım.
Alamazsın benim şansımı. Kurbağa.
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 Kurbağa ben dedim kurbağa ben.
Kurbağa. Kurbağa.
Ben diyorum kurbağa.
<laughs>
Ben dedim ilk. Bu benim şansım.
Ay çok iyi.
Bir şey diyeyim mi? Kurbağa iki ayaklı oluyor Özgü ya. Keşke dört ayaklı olsaydı böyle zıp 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 diye daha Yaratıcı değil mi? Sence de. Kurbağa yürüyor iki ayak üstünde böyle böyle koşuyor Özgü.
Doğru. <laughs> Dört ayaklı olmuş tamam.
Mantıklı mı sence?
Rakun.
Sinek falan yakalasaydık. Kurbağa.
Rakun.
Kurbağa.
Kurbağa.
Kurbağa. Ya ben kurbağa dedim.
<laughs>
Ben. Bu benim şansım.
Kurbağayı binek mi yapsak?
Dur yapacağız. Bir daha açalım.
Hepsini binek yapalım.
Bir de rakunu ben çok merak ediyorum. Rakun bir olunca nasıl oluyor?
Hepsini açalım mı? Hepsini açalım.
Evet aç aç hepsini aç.
Rakun.
Hepsini de açma Özgü. Binek yapacağız ya.
Rakun.
Rakun. Şimdi kurbağadan üç tane topladık.
Hamster diyecektim.
İyi hamsterdan da üç tane oldu.
Hamster çok üzgün ya.
Sıra rakunda.
Rakun.
Rakundan da üç tane olursa hepsini binek yapacağız, tamam mı?
Kurbağa.
Rakun. Rakun çıksın artık. Özgü kurbağa çıkmasın. Tamam yeter. Ha gördün mü? Bak benim şansım bu.
Ya.
Enerji bu. Enerjinin şansı.
Enerji.
Ya.
Enerjinin şansı. Sen enerjinin kendisi misin?
E tabii ki Özgü. Ben enerjinin bir koluyum.
Rakun.
Rakun. Rakun çıksın artık canım. Yeter hamster.
Bir şey söyleyeceğim, bu
Ne bu da mutlu bak gülüyor.
çok üzgün ama baksana kaşlarına.
Yok bunun Özgü bunun kırışıklıkları var.
Evet.
Aman tanrım bu gülüyor. Ama bu yaşlanmış yok. Fare arkadaşlar.
Ben küçükken hamster beslemek istiyordum. Annemle babam fare mi besleyeceğim diyorlardı.
Fare çünkü o.
Fare değil, hamster.
He, fare Özgü.
Hamster o.
Fare. Bak fare.
Ya neresi fareye benziyor?
Fare işte fare.
Fare kahverengi mi olur?
Farenin şişmanı şişmanı farenin şişman.
Gerizekalı işte, tatlı işte diyorum. Çok tatlı fare. Arkadaşlar kötü örnek oluyormuşuz.
Evet arkadaşlar. Uyarı aldık da. Sizce arkadaşlar yorumlarda yazın. Dur Özgü. Sizce hamster bir fare mi yoksa hamster değişik bir cins mi?
Günün sonu.
Yorumlara yazın lütfen. Biz anlaşamadık.
Bütün yorumlar, bütün yorumları okuyacağım, söz.
Ben de okuyacağım söz.
Bu arada hype'yi atmayı unutmayın videoya. Nasıl atıldığını da göstermiştim.
Evet en önemlisi like. Like atın arkadaşlar.
Ah, artık binek yapabiliriz.
Ha rakun. Üç tane oldu mu rakun?
Evet.
Tamam. Hadi hepsini bilek yapıyoruz.
Şimdi büyüteceğiz arkadaşlar.
Kurbağa. Kurbağadan başlayalım.
Ay, hamster.
Hamster'dan başlayalım.
Hamster ben başlayayım.
Tamam başlayalım.
İlk önce hepsini büyüteceğim. En son binek yapacağız.
Tamam hadi bakalım. Ay bu büyüyünce nasıl oluyor acaba?
Ay çok merak ediyorum.
Bakalım.
Oo, çok tatlı.
Ya çok tatlı. Çok şeker oldu.
Çok tatlı gerçekten. Evet.
İyice büyüyünce nasıl oluyor acaba? Bakalım.
Merak ediyorum.
Ay çok. Bakalım. Ay aman tanrım ne oldu buna? Bu demin daha iyi gözüküyordu.
Evet ya, bu.
Ne oldu? Şişmanladı mı bu?
Ay, eli yok.
Eli mi yok?
Ay yazık.
Pati ya Özgü, patisi var. Parmakları nasıl olsun?
<laughs> Doğru.
Hayvan yok. Evet bakalım. Diğerini büyüt. Ya diğerini büyüt. Bir bakalım be büyük halinde.
Bir dakika Maya, üç tane büyütüyoruz ya.
Aa, ben rakunu da çok merak ettim.
Ay bak bu da bu arada çok tatlı.
Ya bu hali çok tatlı.
Bak bak.
Ya Koşuyor bir de. Koşuyor koşuyor şişman olarak büyüyor. Ben anlamadım nasıl öyle oluyor.
Ve
Su içse yarıyor.
gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten nasıl bir şişmanlık o?
Bu da son.
Evet bu da son hamster.
Son.
Hamster binek olunca neresine biniyoruz acaba? Kafasına mı, omzuna mı oturuyoruz değil mi?
Bence omzuna oturuyoruz.
Değil mi? Kafasına ayıcıkları tutuyorduk saçından.
Evet ya.
Evet ya, bu da öyle olmasın arkadaşlar. İnşallah omzuna otururuz. Ay böyle bebek taşıyor gibi o bizi böyle taşısa keşke değil mi?
Evet ya. Aa, çok tatlı.
Kurbağa kurbağa.
Oğlum.
Ay en güzel pet bu.
Ya bir şey söyleyeceğim de biz biyoloji dersinde bir şey görmüştük. Ona benzettim de çok neyse.
Evet bu o. Böyle kurbağa ilk böyle böyle oluyor. Sonra böyle böyle kıvrılıyor kıvrılıyor. Sonra büyüyünce ay bir sen güzel ol. Bak. Aman tanrım niye böyle oldu ya?
<laughs> Aman tanrım.
En güzel pet buydu ya. Neyse en azından hala mutlu.
Maya bunun kaşı, gözü, burnu, ağzı kaymış.
Kaşı yok ki.
Gözleri burada olur biliyorsun değil mi?
Evet ya bununkini küçük yapmışlar. Yazık. Hala mutlu ama olsun.
Arkadaşlar bunlar gözleri biliyorsunuz değil mi?
Hayır. Bu ne oluyor biliyor musun?
Ne?
Büyüyünce güzelleşiyor bu. Büyüdükçe.
Doğru.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak nasıl güzel olacak.
Bak.
Nasıl güzel.
Vay.
Ay dili çıktı. Ay. Allah'ım sen koru bizi.
<laughs> Allah'ım bir pet bu kadar mı?
Ama güzel ya yok. Baktıkça insan alışıyor Özgü.
Evlatlık çocuk.
<laughs> İnsan baktıkça alışıyor ya.
Değil mi? Yüzüne baka baka. Ne maşallah.
Olsun be dışta mı Özgü senin petin. Pet senin pet yani. Yani çocuk senin çocuk der gibi.
Halamın çok tatlı. Halamın çok tatlı diye paylaştı torunu.
Neyse güzel güzel. Arkadaşlar bu kurbağaya <gasps> bu kurbağaya acaba ne veriyorlar?
Hmm.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Arkadaşlar durun şimdi mutasyona uğrattıktan sonra bu kurbağada pet takasında neler alıyorsunuz onu deneyelim.
Evet. Sence?
Bence bu kurbağaya bir ayıcık veriyorlardı yani. Kesin ayıcık geliyor.
Bence de. Evet, bence de. Çünkü gerçek parayla yani.
Yani. Sence Pumps gelir mi? Hayır elmasla da satılıyor bu.
Öyle mi?
Evet.
Kaç elmas?
Demin baktık ya Özgü.
Parayla.
Hayır elmasla da satılıyor.
Ay, ilk defa duydum.
Yüz elmas mı ne?
İlk defa duydum valla.
Üf, Özgü be. Aa bakalım bu nasıl oluyor? Sence bu güzel oluyor bence.
Bence de bu gerçekten de.
Bence var ya havalı oluyor. Cix oluyor bu.
Bence de.
Tatlıdan daha çok havalı oluyor.
Bence de bak şimdi yani bence de.
Bak. Oy güzel oldu güzel. Ay şuna bak. Daha güzelleşti bu. Bu bir anda benzemiyordu. Maske halindeydi. Bak güzel oldu.
Göbeği var mı ya bunun?
Hepsinin göbeği var Özgü.
Ay adminin göbeği çıkmış galiba.
Yiyip içip oturuyorlar. Ne olmuş?
Aman tanrım.
Ay göbek deliği var. Aman Allah'ım.
Ay, ellere bak. Ay çok korkunç bir şey.
Ay. Göbek deliğini niye öyle yapmışlar ya?
Çok korkunç görünüyor elleri.
Özgü kaşlara bak.
Ay.
O ne kaş mı?
<laughs>
<gasps> Bunun iki gözü daha var bak. Dört gözlü bu.
Nerede Maya?
Bak.
Ay evet.
Aman tanrım. Buna ne veriyorlar sizce arkadaşlar?
Tövbe estağfurullah.
Yorumlara yazın. Sence ne alırız buna?
Bence yine kay birlik ayıcı gelir.
Yok ya, bence gelmez. Ben olsam vermem bunu. Bu videodan sonra kimse vermeyecek.
Ben de vermem.
<laughs>
Evet. Artık senin yüzün. Gerçek.
Ben olsam kurbağaya da birlik ayıcı vermem.
Ben de doğruya doğru arkadaşlar ya.
Ben vermezdim. Yani.
Ya verilmez yani.
Ama biz alabileceğiz mi bakalım, değil mi?
Evet, göz göz var, nizam var yani.
Belki herkes veriyor birlik ayıcığını buna. Ama biz anlamıyoruz ki petlerden.
Şimdi dili çıkmış birinin, biri sakat ayağı, diğerinin göbeği var efendime söyleyeyim.
Sanki bota çok mu güzel görünüyor? Botaya neler neler veriyorlar.
Botunun da burnu benimkinden büyük. Nasıl anlatayım siz anlayın.
Yani en güzel görünen de benim. Yani ha, bir tek değerinde bana veriyorlar bir sürü şey.
Ne alakası var Maya şimdi?
Tabii Özgü benim.
Ne alakası var Maya sen?
Ha, pembelik desem var, mavilik desem var, kanat desem var.
Yok artık.
Al, efendime söyleyeyim dört ayak desem var.
Ya Maya gözünü seveyim. Aa, kaplanı da binek yapabiliyorum ya şimdi.
Evet, ip ip ne? Tamam Özgü, onları da yaparız. İlk bir şeylere kurban.
Ay çok tatlı olacak.
Ay ya bir kere de rengi değişsin be.
Evet ya.
Ne var ki pembe kurbağa olursa?
Bu bu arada kulak yerine göz olur arkadaşlar. Kurbanın kulağı mı olur?
Evet ya. Kurbağanın kulağı olmaz değil mi? Bizim kulaklı kurbağa.
Ay, ay şişti ya bu.
Ay yok, uzadı bir. Aa evet, omzuna biniyormuşuz, tamam.
<laughs> Konuşsa çok komik olurdu.
Çok güzel. Ama bu güzel, bak deyip dön. Ay çok güzel.
Çok tatlı.
Evet bu güzel. Bunu beğendim ben.
Parlak. Ben de beğendim.
Parlamıyor ama olsun.
Biraz parlak.
Aa belki Dirik Boy parlak kurbağa koyar ha.
Evet olabilir.
Pembe olur belki.
Ay şuna bakın ya. Tatlı tatlı.
Güzel güzel.
Evet.
Evet güzel. Bunu beğendik arkadaşlar.
Beğendik bunu.
Evet bakalım şimdi ikincisi fare.
Aa, hamster. Hamster.
Fare.
Hamster.
Arkadaşlarımız yoruma yazacak. Bakalım hamster mı o hamster yoksa bir fare mi zaten? Ha.
Kapibara.
Ne kapibara Özgü? Kapibara ne ki? O da fare.
Kapibara. Kapibara.
Ay bunlar uzuyor ya.
Ne bunlar? Evet.
Bir sevimsiz oldu bu.
<laughs> Fare.
Ay çok mutlu.
Bu bir fare.
Anne fare, ben dedim fare.
Bu bir fare.
Gördün mü fare? Çünkü hamster aynı zamanda bir fare.
Ay bir şey söyleyeceğim. Siz bunu bence üçüncü seviyeye getirip bırakın orada.
Yok yok, böyle de güzel oldu bence.
Ben kurbağayı daha çok beğendim.
Bence böyle sevimli bak. En mutlusu da bu. Gülüyor.
Kurbağa gerçi.
Nasıl gülüyor? Ha ha kahkaha atıyor. Ay ne altın o kadar mutlu.
Kaşları değişik renk.
Evet. Neyse güzel.
Güzel güzel.
Kırışıklıkları olan bir faremiz oldu.
Gerçekten kırışıklıkları olan pet.
Evet bakalım şimdi rakun.
Evet.
Kesin bu da çirkin bir şeye dönüşecek ya.
Evet ya.
Öf. Ama bizim çirkin dediklerimiz var ya, bir değerli bir değerli. Öyleymiş biliyor musun?
Hadi ya.
Herkes bir değer veriyor ama.
Hadi bakalım nasıl olacak?
Uy. İnsanlar işte yaşlandıkça bir çirkinleşiyor Özgü.
Elleri çok korkunç değil.
Ay bak bak. Ay, avcunun içine bak. Bak bak.
Ay!
Ay bunun avcunun içi var.
Tırnakları da var bak.
Var bunun var. Diğerlerinin yok, bunun var.
Ya elinde nasıl tutuyor?
Bu güzel ya, çok tatlı bu.
Evet. Bu çok samimi geldi bana.
Bunun parmakları var. Fark ettin mi?
Evet.
Bak orada parmak parmak yeri var bak.
Evet, parmakları. Kaç parmağı? Üç parmağı var mı ya?
Evet hayvan ya Özgü o. Dört parmağı var. Bir de şurada var böyle.
Benim kedimin dört parmağı var.
Ha?
Benim kedimin dört parmağı var.
Şimdi bunda dört parmağı var bak.
Nasıl ya?
Bir, bir tanesi şöyle köşede kalmış.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Baş parmağı şu, şu parmak şu like parmağı bir tanesi o yüzden.
Bu arada dilinizle ya da burnunuzla da like atabiliyorsunuz.
Evet sümüğünüzü fışkırtarak da oluyor bu arada. Küçük bir dipnot.
Gerçekten bakın. Şimdi kurbağa, rakun ve hamster'a neler veriyorlar onları öğrenmek için gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Toplu valizini.
Tamam.
Aha.
Ha şimdi arkadaşlar Allah.
Tamam. Arkadaşlar biz bir saattir uğraşıyoruz da.
Evet şimdi arkadaşımız bize iki ayaklı kurbağa verecek. Biz de bu iki ayaklı kurbağayı başkalarına vererek neler alabileceğiz ona bakacağız.
Evet. Bunu vereyim mi?
Ver. Evet bakalım onayla.
Bunu veriyorum.
Onayla Özgü. Zaten çok işte tanımıyor bizi. Değil mi?
Yaygın diyor.
Yaygın. Ya olsun olsun onayla.
Ya. Yok, hayır hayır.
Hadi Özgü çabuk almalıyız. Buna neler alabileceğiz ona bakacağız.
Kötü diyor. Al işte al.
Hadi bakalım. Ona Ece.
Al git.
Ama aa, hesabı ben ödeyeceğim sen ödeyeceğim gibi oldu.
Aa! Bu senin için.
Ya canım benim tamam biliyoruz anladık. Zaten bu balçıklı huysuz kediye de vermen de bir tuhaf olurdu değil mi?
Yani daha fazlasını bile vermem gerekiyordu aslında.
Evet aslında bakalım ama ne alınıyor bilmiyoruz ki.
Kabul et. Oo!
Ya çok güzel oldu.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlığımızda kimse yok. Çevrim dışı yaptık kendimizi ve kimse bizi tanıyamayacak.
Evet. Evet arkadaşlar, kimse yok.
Bence tipini de değiştir.
Evet arkadaşlar.
Ha tamam. Kimse bizi tanıyamayacak.
<laughs> Tipimiz.
Hiç dikkat çekmiyoruz. Şimdi pet takası yerine git. Hadi bakalım.
Tipimizin maya.
Kimse bizim biz olduğumuzu bilmeyecek arkadaşlar. Bu iki ayaklı kurbağaya bakalım neler veriyorlar.
Bu karakter ne maya?
Ne yapalım Özgü?
Ben bildirimleri kapatacağım bu arada. Arkadaşlık isteği gelince karışacak çünkü.
Bak bak hemen hemen gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Dur Özgü bak bir yere git mesela.
Evet.
Bak git.
Evet, takip etmiyorlar arkadaşlar. Bakın herkes kendi işinde.
Evet arkadaşlar burada mesela tanımlamadık.
Asil. Aha.
Evet bakalım. Koy kurbağayı.
Şimdi ben...
Aa yok.
Bence olur. Bu daha pahalıydı.
Bence de.
Olur.
Aa.
Bence olur.
Ya ne olur be bu yumurtadan çıkıyor.
Olur bence.
Neşeli bu ama yumurtadan çıkıyor. Yumurtadan çıktığı gerçeğini değiştirmiyor bu.
Sen, sen Neşeli'ye yaygın mı diyorsun?
E yani yaygın gibi bir şey.
Tamam ya, anladım ben.
Evet şimdi başka bir not. Pamsı falan olan var mı acaba?
Aha. Belki vardır.
Bakalım buna ne veriyorlar? Dur hiç baskı yapma.
Tamam.
Kendi versin.
Olmaz de.
Olur ama Maya.
Ya arkadaşlar sihirli yarasa da geliyor buna.
Başka değil mi?
Evet.
Başka bir dünya.
Başka. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin?
Evet. Gösteriyor Maya.
Evet bakalım. Kara kedi de geliyor arkadaşlar mesela.
Evet. Geyik.
Aa, geyik, binek, sihirli yarasa. Tamam bu kadar geliyor.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar. O arkadaşımız da bu kadar veriyor.
Birlik ayıcı.
Aa, birlik ay.
Güneşi ayıcı.
Ayıcık diye söyleyelim. Bir küçücük ayıcık varmış diyelim mesela.
Evet. Evet.
Birlik ayıcıkı deriz.
Evet yani.
Bakalım arkadaşlar.
Dur çıkaralım.
Bakın. Arkadaşlar, arkadaşlarımız bizi tanımıyor.
Evet.
Tanımıyor. Kimse tanımıyor. Hatta sahte falan zanneden olur.
Aha, Liam.
Ama birlik ayıcı olan mıydı o?
Oo, Mecha dinosu var.
Meçadino değerli mi ya?
Evet.
Nesi değerli?
Bak.
Aa, bu Meçadino buna geliyormuş mesela arkadaşlar. Aa, bu da geliyor.
Aa!
Bak hem de binek.
Alalım. Alalım.
Ama Özgü Bey ne geliyor ne gelmiyor ona bakıyoruz. Bak evet diyor. Evet çık şimdi. Arkadaşlar bunu da alabiliyorsunuz. İki ayaklı tek boynuz. Bir birlik ayıcını verecek mi acaba?
Oo.
Ben, benim en büyük sorum bu.
Oo, bak. Parlak neon sihirli yarasayı verecek mi?
Aa verecek mi? Bakalım kurbanı elinde tutsana be.
Metehan.
Bakalım. Koy kurbağayı.
Metehan kaçıncı yüzyıl? Aman tanrım.
Bakalım. Bu mu geliyor ya buna?
Sen eklem.
Hayır diyor.
Hayır.
Hmm.
Ya.
Yok hayır bence de hayır. Olmaz yani.
Bence de hayır. Bana.
Birlik ayıcı olan at.
Gina.
Gina. Gina'nın birlik ayıcığı var.
Gina.
Gina bizi tanımadı.
Hadi kabul et.
Bakalım Gina bizim kurbağaya ne verecek?
Hadi.
Kurbağayı elinde tutsana Özgü. Kimse atmıyor bak şu anda.
Evet ya.
Gördün mü?
Arkadaşlar insanları kurbağasına göre mi seviyorsunuz?
Evet. Aa birinin...
Ben de.
Aa ayıcıkmış o. Kurbağa zannettim ben onu.
Hah.
Ha bunun ayıcığı var değil mi? Bir küçücük ayıcık varmış de.
Evet, yeşil ayıcı. Aa!
Olmaz. Bir küçücük ayıcık varmış.
Bir küçücük ayıcık var.
Tekrar koy, onayladı. Tamam. Bir küçücük ayıcık varmış.
Yemin et diyor. Doğacı. Ay!
Aha! Dur! Bekle. Sakin ol. Yavaşça onayla Özgü. Evet. Bir küçücük bence olur de. Bence olur yani.
Özel. Aa!
Bu güzel bir şey. Sakın videoyum deme. Kurbağaya ayıcık geliyor mu ona bakıyoruz. Hmm. Tekrardan koy. O onayladı çünkü. He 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 mi?
Hehehe.
Arkadaşlar ya. Yok. Bu kurbağaya ayıcık gelmiyor. Bunu deneyerek gördük. Alın arkadaşlar bizi tanımadı. Kurbağamıza göre yargıladı. Bakın vermiyor.
Evet.
Yani siz de bu kurbağayı para verip
Aa! Bunun parlak binek yarasası var. Özel.
para verip alırsanız ayıcık alamayacaksınız. Bunu bilin.
Ayıcık diyelim.
Yok bu geliyor.
Bunu geliyor.
Anca bu geliyor. Ondan sonra siyah tek boynuz geliyor değil mi?
Evet.
Bunlar geliyor. Calavera falan geliyor. Alabilirsiniz.
Calavera o.
Yok arkadaşlar. Eğer bu kurbağaya ayıcık mayıcık gelmiyorsa diğer fareye de gelmiyor. Diğer rakuna da gelmiyor. Buna karar verdim.
Kesin Arap olup kilot giydik diye.
Hayır olur mu Özgü? Kurbağamız vardı bizim.
Rakunu var.
Aa!
Kurbağa karşılığında rakun verir misin?
Evet. Kurbağa karşılığında rakun verir mi acaba?
Benim de kurbağam var.
Evet. Adını da siyah koymuş.
Hangisi daha pahalı Maya?
Ya rak, rakunu bir şey yapalım. Ha tamam. Bakalım kurbağayı koy.
Koydum.
Rakun de. İki ayaklı rakun.
Rakun.
Bakalım arkadaşlar. Ha. Aa, onayla de.
Anayla.
Ona kabul et.
Kabul et.
Kab Aa, demek ki kurbağaya rakun alınabiliyor. Tamam, bunlar aynı değerdeymiş. Onu
Bir şey söyleyeceğim, bu da bizimki daha değerli.
Bizimki daha iyiydi ya.
Evet bir dakika bakın.
Bizimki yeşil yeşil gülüyordu. Her gün mutluydu bizimki.
Yo aynı değerdeymiş Rakun'u.
Aa, bir tek fare mi seksen elmas?
Evet ya.
Niye farenin neyi eksikti ki acaba?
Niye?
Niye o seksen?
on dakika kalmış. on dakika sonra alabiliriz.
Bakalım buradan alabiliyor muyuz? Teklifleri gördü. Al de bir. Yok, buton yok ya.
on dakika sonra alabilirim.
Böyle şey görmedim.
Ya bu çok tatlı.
O zaman senin hesabına gidip alalım mı bunu?
on dakika var mı ya?
Tamam işte on dakika. Senin hesabına gidip alalım mı? Alalım. Gidiyoruz.
Bir saattir video çekiyorum. iki saat oldu. İkinci saat. Arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi yeni yıla girmemize kırk beş yok be, yeni yıl değil.
Yeni yıldayım biliyorsun.
Yeni paketi al alabilmemize sadece otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı saniye.
Tamam daha değil. on saniye mi? on saniye kadar.
Doğru, on saniye kala sayacağız arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şu dans çok salakça bence.
Evet bakalım. Alabilme tuşu çıkacak ve size hepsini gösterebileceğiz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz.
Evet.
Büyük bir heyecanla bekliyoruz Özgür.
Bakalım arkadaşlar nasılmış paketler, çok merak ediyorum.
Ay.
Biz ilk baktığımızda bir saat vardı daha, hatırlıyor musun Maya?
Hatırlıyorum ya.
Ya.
Ne çok geçti değil mi? Evet arkadaşlar, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hadi hayırlı olsun.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gel.
Özgü, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Gören de yeni yıla girdik sanacak. Heh, oh, ya.
Evet bakalım şimdi. Evet, alabiliyoruz artık. Al bakalım. Buradan değil Özgü, elmasını alacaksın. Burada elmas hediyesi var ya, vermiyorlar o yüzden.
Ama karıştı yemin ederim. Heh.
Evet bakalım, alalım ve aldık.
Ay çok tatlı.
Aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gerçekten.
Evet, ay saç çok güzel.
Evet.
Evet, bunu da mecbur alacağız Özgü göstermek için.
Aa, yani.
Yani bakalım, ay ben pantolonu çok beğendim.
Ayakkabısı çok hoşuma gitti bunun da. Ay ceketini de çok beğendim.
Ve dans. Bu alacağız Özgü.
Bu nedir ya?
Bu nasıl bir dans bilmiyoruz. Evet bakalım, askılıktan gir.
Gözlerimize çıkarın. Evet. Aa.
Ay çok güzel. Ben çok beğendim. Özellikle saçı.
Ben de çok beğendim gerçekten.
Çok tatlı.
Ay çok tatlı gerçekten.
Ay eteğe bak, tütü bu.
Aman tanrım.
Ya çok şeker, pembiş pembiş.
Çok şeker ya.
K-pop'ta pembe mi giyiyorlar böyle?
Evet.
Hadi ya.
Çoğunlukla evet.
Hmm, güzelmiş.
Çok tatlı.
Kaydet.
Çok güzel. Bir de erkekine bakalım.
Ayakkabısı çok hoşuma gitti.
Vallahi benim her yeri hoşuma gitti.
Bakalım.
Evet bakalım. Aa güzel.
Maya.
Güzel.
Bu erkek mi?
Ya biraz kızımsı bir erkek. Vallahi
Suratı böyle olsun. Bence kısa saçlı kız.
yok ya, bu erkek Özgü.
Erkek değil mi?
Erkek bu.
Bak yakıştı mı hiç? Ha?
K-pop'ta erkek tarzı böyle oluyor. Bıyıklı bir K-pop fanı gördün mü sen?
Yakışıyor. Ha? Yakışıyor mu hiç bu?
K-popçu gördün mü bıyıklı?
Bak yakıştı mı ya?
Ya Özgü ne yapalım, erkek böyle.
Yani.
Dışlayacağız mı Özgü? Erkek de böyle.
Neyse arkadaşlar.
Bizimki böyle.
Aman tanrım. Surat bu olsun ve ay nasıl erkek bu ya?
Kaydet. Kız yüzlü erkek. Bunlar temiz yüzlü. Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü kişiden yapamadığımız için özel bir dünya açtık.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi.
Çok tatlı.
Hay bakalım, dans dans.
Tamam dans.
Yeni dans. Bakalım hangisi yeni?
Yani şurada ee, hangisi ya?
Hangisiydi o?
Bu,
Hello Kitty'ye de benziyor. Allah Allah.
bu değildi.
Yok bu değil. Yeni.
Yok bu da değil.
Bu da değil. Bu iş değil.
Bu da değil mi?
Yok bu değil.
Değil.
Değil. Bu da değil.
Aman tanrım.
Bunlar var. Bir dakika.
Heh.
Ha bu. Bakın. Ne yapıyor ya?
Ay.
Ay dur, ne yapıyor? Ay koreografili bir şey yapıyor ha.
Aman tanrım.
Ne yapıyor be? Halle balay lay makarina. Ha?
Ay biliyorum.
Biliyor musun Özge?
Şöyle yapıyorlar, bir şey yapıyorlardı.
Hey makarina.
Benim gibi daha.
Hey!
Hey. Evet öyleydi.
Ay arkadaşlar bu çok saçma. Bunu, bu ne dansı ya?
Bak.
Bizimki o halay var ya, şey dansıymış. Bir şey dansıymış Özge o.
Deli. Hadi ya.
Vallahi aynı halaydı o.
Ha, aman tanrım.
Ay bu daha da, aa buna daha çok yakıştı ha bak.
<laughs> Eşofmanı takıldı.
Aa.
P K X'de değil.
Neyse arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar.
Bu petlerin de değerini anlamış olduk. K-pop şeylerini almış olduk. Değmez arkadaşlar. Almayın ha. Laf aramızda ha, ben olsam beş kuruş yatırmam şuna.
Ne diyorsun Maya? Ne diyorsun Maya?
Ben olsam beş kuruş yatırmam.
Reklam yapıyoruz şurada Maya, ne diyorsun?
Beş elmasımı bile, bir elmasımı bile yatırmam.
Deme öyle lan. Deme öyle.
Giderim renkli konfeti alırım, altın konfeti.
Arkadaşlar admin izliyor, admin izliyor. Admin izliyor.
Varımı yoğumu yatırayım Özgü.
Ha.
Ben bunu alabilmek için evimi, arsamı satarım, arabamı satarım, o denli. O gidip şu anda tüm petlerimi satıyorum. Aha da bu K-pop'tan alabilmek için. Hadi bakalım arkadaşlar, alın. Alın, çıkıp çıkıp alın.
Çıkıp çıkıp.
Alın arkadaşlar, ilk elmas alın, sonra bundan alın.
Mevlana ne demiş?
Çıkıp çıkıp gelin demiş.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.